Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Python'da program yaptığım bir tane programımızı Exe'ye dönüştüreceğiz. Önceki ders kullanıcı adı girişiyle ilgili bir program oluşturmuştuk. Bunu hadi gelin şeye dönüştürelim, Exe'ye dönüştürelim. Bulunduğumuz projenin bulunduğu şeye geliyoruz. Benim projem proje 2 idi. O yüzden bu klasöre geldim. Sonra muhtemelen sizde şunlar olacak. Eğer şöyle şey olursa bu şekilde bunlar olacaktır. Buna Shift ve sağ tık yaparak PowerShell penceresini burada açıyoruz. PowerShell penceresini burada açtıktan sonra bir modülümüz var. Bunu indireceğiz. Bunu indireceğiz. Pyinstall install Pyinstaller. Pyinstaller. Pyinstaller ne işe yarıyor? Bizim yaptığımız projeleri Exe'ye dönüştürmeye yarıyor. Bunu indiriyoruz. Ben de indirili olduğu için bu şekilde çıktı. Eğer sizde indirili değilse yükleme yapacaktır. Hemen onu geçiyorum. Pyinstall Pyinstaller hemen exe dönüştürmek için de Pyinstaller modülümüzü çağırıyorum. Ve benim projem ismi program 2 de program 2.py'yi R basarak çalıştırıyorum. Program 2.py bulunamadı. Bakalım yanlış mı yazdım? Evet, yanlış yazmışım. Programı ismini oluştururken O'yu koymamışım. Program gibi bir şey çıktı. Evet, eğer doğru yaparsa zaten bu şekilde gibi şeyler çıkacak. Evet, şimdi dönüştürmeye başladı. Evet, şu anda ve şu anda bitti. Successful dedi. Complete successful, tamamlama bitti. Ve bitti. Bunu kapatabilirsiniz artık. Sonra disk klasörümüzün içine giriyoruz. Böyle bir klasör oluşturmuş. Buna giriyorum. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü projemiz oldu. Bakın artık program.prgm.exe olarak bir tane dosya oluşturdu. Bunu açtığım zaman bir konsol çıkıyor ve konsolun ardından da böyle şeyler çıkıyor. Yine bakalım, Yunus Emre yazalım. En son şifremiz oydu. 1 2 3 4 5 yazdırdığımız zaman da giriş olarak doğru yaptı. Eğer yanlış yaparsam da yanlış yaptı. Bakın arkada da konsolda o yazıları hani print olarak eklemiştik ya, onu çalıştırdım. Ama ben konsol istemiyorum. Çünkü benim projem güzel bir proje ve arkada eğer şey durursa çok saçma olur. Konsol durursa. Ve bu dosyaları da istemiyorum. Çünkü eğer bu dosyalar olursa da çok karmaşık bir durum oluşur. Onun için de bir kod var. Direkt şunları silelim ilk başta. Delete, delete. İsterseniz bir klasörümüzün içinde de işte program 2'nin şeyleri var. Dosyaları var. Gördüğünüz gibi.
Bunu siliyorum. Bunu da siliyorum. Evet. Sildik sonunda. Yani siliyor şu anda. Bu arada biz yine PowerShell penceremizi açalım burada. Aynı yerde yapacağız yine. Shift sağ tık. Bu arada projemizi silmiş. Tamam. Yine aynı şeyi çağırıyorum. Pyinstaller program 2.py'ye. Ama bundan önce program 2.py yazmadan, yani projemizin ismini yazmadan önce bir boşluk bırakıyorum. Ve iki çizgi. Eğer ben tek klasör istiyorsam one file diyorum. Yani tek dosya istiyorum. Ve konsol istemiyorsam no console diyorum. Bu kadar basit. No console. Eğer sizin projenizin bir ikonu varsa eğer, bende şu an ikon yok. İkon bir tane dosyanız varsa bunun için de yine aynı şey yapıyorsunuz. İkon eşittir. İkonunuzun ismini yazıyorsunuz buraya. İko nokta iko. İkonunuzun ismini, yani ikonunuzun isim nokta iko şeyini yazıyorsunuz ve bu şekilde de ikonunuzu oluşturmuş oluyorsunuz. Ama ben ikon olmadığı için şu an size gösteremiyorum bunu. İşte bunu yeniden başlatıyorum. Bu biraz daha hızlı yapabilir çünkü bir dosya oluşturacağı için. Ve bitti. Bunu kapatabiliyoruz artık. Yine disk klasörümüzün içine giriyoruz ve gördüğünüz gibi tek bir tane dosya var. Direkt bunu girdiğimiz zaman biraz bekliyoruz açılmasını. Biraz bilgisayarımızın hızına göre değişebilir. Bakın arkada bir konsol penceresi açılmadı ve hiçbir şekilde de bir sorunla karşılaşmadık. Bakalım şimdi isimli sorunla karşılaşacak mıyız? 1, 2, 3, 4, 5. Giriş diyorum. Bakın doğru dedi. Bir hata yapıyorum, yanlış dedi. Programımız çok güzel çalışıyor. Programımızın exe'sini de oluşturduk. Bu şekilde bitti. Bir dahaki videoda görüşürüz.